Başkentlileri dehşete düşüren olay önceki gün Çankaya Turan Güneş Bulvarı üzerinde yaşandı. Hava Kurmay Pilot Binbaşı Hakan Karakuş'u eşiyle birlikte 6 günlük çocuğunu aşıya götürürken Kuveyt Büyükelçiliğine ait bir araç tarafından sıkıştırıldı. Karakuş buna korna çalarak tepki gösterdi. Bunun üzerine diplomatik araçtan inen aralarında askeri ateşenin de olduğu Kuveytli 4 kişi pilot binbaşı Karakuş'u araçtan zorla çıkartıp dövmeye başladı. Türk pilotun yere yatırılıp öldüresiye dövüldüğünü gören vatandaşlar Kuveytli diplomatlarla kavga etmeye başladı. Bunun üzerine diplomatlardan 3'ü kaçarak olay yerinden uzaklaştı. Adının Emad Ali Almohaid olduğu belirtilen bir diplomatsa yakındaki bankaya sığındı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Vatandaşların saldırganı korumakla suçladığı polis, diplomatı yoğun güvenlik önlemleri altında bankadan çıkartarak emniyete götürdü. Saldırıda yüzünden ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan pilot binbaşı Karakuş, Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Görgü tanıkları Kuveytli diplomatların sürekli yüzüne vurdukları Türk pilotu öldürmeye çalıştıklarını ileri sürdü.
4 kişi kasıtlı olarak bir kişi yere yatırıyor, diğer üçü suratını tekmeliyor. Direkt olarak öldürmeye çalıştılar arkadaşı. Dövmek falan değil. Defalarca kere ayırdık burada bir sağa bir sola. Kasıtlı olarak her seferinde kasıtlı, ayakta vurmuyorlar. Yere yatırıp her tarafı boş olmasına rağmen sadece yüzüne vurdular arkadaşın. İçeride de hakaret ediyorlar, işte biz böyle yaparız, dokunulmazlığımız var. Sonra biz dedik ki hepimiz şahitlik yapacağız. Siz bizim ülkemizde bu şekilde davranamazsınız. Ondan sonra adamlar buradan polisi arıyorlar. Biz diplomatız, dokunulmazlığımız var, saldırıya uğradık, bizi linç edecekler, gelin kurtarın diyorlar. Burada hiç kimse saygısızlık yapmadı. Gördüğünüz gibi devletin memuruna da saygılıyız. Sadece yüzlerine tükürmek lütfen yetkililere de sesleniyoruz. Artık bizim ülkemizde sırf dokunulmazlık adı altında bunları bize yapan insanlara gereğini yapın. Çünkü biz bunların ülkesinde bir tane aracın stopunu kırsak 11 sene hapis yatan vatandaşlarımızı biliyoruz.